Herkese merhabalar. <laughs> Yalnız döndürünce başladı ekran. Ya uf, şu ekranı hala halledemedim. YouTube'daki ekranla uğraşıyorum şu anda arkadaşlar. Evet, yorgunuz. <laughs> Hakikaten yorgunuz. Sea to Sky'dan yeni geldik aslında. Bu olmadı bu arada. Bunu kapatmak lazım ama yapacak bir şey yok. Instagram tarafındaki yayın çok daha önce başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce eve girdim. Hakikaten biraz oldu böyle, hani beş dakika falan oldu. Yetişmeye çalışıyorum her şeye. Sea to Sky'dan geliyoruz ve güzel bir yarışı sona erdirdik. Fakat diğer tarafta güzel bir haber var. Nerede? MotoGP tarafında Moto üç yarışçımız Deniz Öncü bugün üçüncü zaferini elde etmeyi başardı. Çok büyük bir sevinç yaşıyorum bu konuyla ilgili. Çünkü iki tane galibiyet, iki tane zafer almıştık bu sezon. Neredeydi? Bir tanesi Almanya'da, bir tanesi de Avusturya'daydı. Avusturya'nın sonrasında bu defa Avustralya'da bir yarış daha kazandık. Deniz adına öncelikle gerçekten çok mutluyum. Hakikaten çok mutluyum. Hem liderle olan puan farkını düşürdük ve beşinci sırayı biraz daha perçinledik. Hatta puan durumunu size söyleyeyim şuradan. Şu anda puanlara baktığımızda, evet, şurada Masya şu anda iki yüz on yedi puanla birinci, Sasaki iki yüz on üç puanla ikinci, Holgado yüz doksan beş puanla üçüncü, David Alonso ve Deniz Öncü yüz seksener puanla dördüncülüğü paylaşıyorlar. Yani Deniz şu anda dörde kadar yeniden yükseldi biliyorsunuz. Çok iyi geçmemişti son iki yarış. Ancak şu anda bu zaferle birlikte şampiyonlukla ilgili hevesimiz, umudumuz daha bir alevlendi açıkçası. Her şey Deniz tarafında daha güzel olmaya başladı. Yarışı gerçekten çok zor şartlar altında kazandı Deniz. Rüzgar, yağmur, soğuk inanılmazdı. Zaten soğukla ilgili e, o kadar soğuktu ki e, billurlarım dondu gibi böyle bir <laughs> açıklaması var Deniz'in yarış sonrasında, o kadar söyleyeyim. Resmi bir şey bu. O yüzden ben de söylüyorum. Yani hakikaten çok soğuk ve çok zor şartlar altında son virajda, son virajda diyorum, son turda yaptığı atak ile yine Sasaki'yi e, geçerek yarışı kazanmayı başardı Deniz.
Yamyamlar serisi diyoruz Moto üçe biliyorsunuz. Çok zor bir yarış serisi. Ancak Deniz Öncü burada bir kez daha bu sene içinde üçüncü kez zafere uzanmayı başardı. Ben Antalya Kemer'deydim, Sea to Sky'daydım. Sea to Sky'da on dördüncü kez gerçekleştirildi bu yıl. Türkiye'nin en büyük yarışı arkadaşlar. otuz sekiz ayrı ülkeden toplam dört yüz elli yarışçı. Bakın bu çok büyük bir rakam. Çok büyük rakamlardan söz ediyorum şu anda. otuz sekiz ayrı ülkeden. Hatta şöyle bir şey oldu. Sea to Sky'da bir önceki gün cumartesi günü Sea to Sky'a Avustralya'dan, bu kanguruların memleketinden gelmiş olan yarışçılarla Deniz'in muhabbetini yaptık. Evet evet işte bizde de şimdi MotoGP var ama biz bu yarışa geldik, bu yarışı seviyoruz ve burayı denemek istedik deyip adam bana uzun uzun hem neden geldiğini anlattı Kemer'e, Sea to Sky'a, hem de MotoGP'de Deniz Öncü'yü konuştuk. Hakikaten böyle benim için böyle ya ne oluyoruz ya <laughs> falan gibi böyle bir durum oldu. Çünkü yani Antalya'da Kemer'desin, Sea to Sky Hard Enduro yarışındasın ve orada Avustralya'dan gelen adam senin yarışçının Avustralya'daki Moto üç performansını seninle tartışıyor, konuşuyor. Tartışıyor derken yani sohbet olarak bunu konuşuyorduk. Ya inanılmaz, gerçekten inanılmazdı. Sea to Sky'da on dördüncü kez Sherco ana sponsorluğunda gerçekleştirildi. Madalyam hemen şurada kulağımın arkasında <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz. Altın madalyalardan bir tanesini kaptım geldim. Daha önceki yılınki de şurada. Ee, arkada da birkaç tane daha var. Onlar da bekliyor, duruyor. Herkese çok çok selamlar tekrar. YouTube'dayız arkadaşlar. YouTube'da görüntü ve ses biraz daha iyi olması gerekiyor. Sorularınız varsa sorularınızı da alacağız. Herkese tekrar selamlar. İyi yayınlar, hayırlı geceler demiş Özdemir. El Turco burada. Gamze Uzunoğlu yazmış. El Turco evet aynı şekilde yüz seksen diye puan durumunda söylemiş. Herkese tekrar çok çok selamlar dostlar. Cihan Fidanboylu, <laughs> çok çok teşekkürler dostum. İzmir'e çok selam olsun. Instagram'dan direkt rozet alarak merhaba demiş. Çok çok selamlar. B B Ajans Ferhat abiyi görüyorum. Ferhat Bey selamlar. İyi akşamlar. Yarış çok heyecanlıydı. Elim ayağım titredi demiş Onur. Hakikaten çok heyecanlı, çok zor bir yarıştı. Git yat aslanım, yorulmaz mısın sen demiş. Ottoman Blade. Abi Varol abicim çok çok selamlar. Az önce eve girdim. Çok yorucuydu. Sabah çıktık Kemer'den işte biraz önce. Saat kaç bu arada? yirmi üçtü değil mi? Yani on bir. on bir olmuş. Ee, birazdan <laughs> yayından sonra inşallah uyuyacağız. Sorularınız varsa onları da almak istiyorum. Herkese tekrar çok çok selamlar.
Soğuktan kesin hasta olacağım abi. Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum demiş Onur. Kaan Bolat, iyi akşamlar, iyi yayınlar herkese demiş. Şapkayı ne zaman vereceksin abi demiş. Bak Yunus hala şapkada. Bir sezon bitecek. Ondan sonra kış zamanında bir sürpriz yayınla güzel bir hediye dağıtacağız inşallah. Toprak Razgatlıoğlu'nun e, imzalı şapkasını hediye edeceğiz arkadaşlar. O şapkayla ilgili de hatta şuradan şöyle uzanayım. Burada şapkamız. Bu şapkayı bir talihlimiz alacak. Çok değerli bir şapka. Bu Toprak'ın Portekiz'de bu meşhur ikincilik sonrası kürsüde kendisine hediye edilen ve Toprak'ın orada taktığı şapka Toprak tarafından imzalanarak, yani Toprak'ın kafasından imzalı olarak geldi. Bir arkadaşımıza vereceğiz. Çok çok teşekkürler Toprak Razgatlıoğlu'na tekrar bunun içinde. Bunu YouTube'dan vereceğiz. YouTube'daki yayında yapacağız olayı. Şimdi neler olup bitiyor? Bu arada MotoGP'de inanılmaz bir olay daha var. Beğeniler için de çok teşekkür ediyorum. YouTube'da galiba sağ üst köşeden beğeni atılabiliyor. Real Real demiş ki World Superbike Lavilla diye bir yönetici ayrıntılı açıklamış yeni sezon kurallarını gördünüz mü demiş. Evet gördük. Onun yeni kurallara dair kısa bir yayın yapacağım. Bir tane çok uzun yayın yaptık. Böyle özet mahiyetinde kısa bir güzel bir haber yayını yapacağım. Ama kiloyla ilgili bir standart gelecek. Bunu da sağ olsun Toprak bize son yarışta söylemişti ama konuşmamamız gerekiyordu. Konuşmadık. El Turco yetmiş yedi ben isterim demiş şapkayı. Bakalım inşallah. Ee, MotoGP'de çok ilginç bir şey oldu. Zarco yıllar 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 sonra yarış kazanmayı başardı. Tam da hepimiz Zarco'dan umudu kesmiştik. Hakikaten çok büyük dalga konusu da oluyordu. Bu e, MotoGP ile ilgili komiklik yapan, komiklik paylaşan sayfaların sürekli ikinci, hiçbir zaman birinci olamayan Zarco için böyle bayağı acımasız eleştirileri de vardı. Bu arada Zarco'nun birinciliğiyle M S I Fantasy Ligimiz var biliyorsunuz. Ee, motoetkinlik nokta com'dan o ligle ilgili detayları bulabilirsiniz. Orada da puanlamalar değişti. Sıralar bir hayli değişti Zarco'nun birinci olmasıyla. Orada işler birazcık karıştı. MotoGP yarışı da çok heyecanlıydı ama Deniz'in birinci olduğu o yarış hakikaten inanılmaz keyifli, inanılmaz e, hani heyecan doluydu, stres doluydu. Ama en sonunda gülen taraf biz olduk. Deniz, hakikaten seni buradan çok çok te- tebrik ediyorum tekrar tekrar. Umarım devamı gelir. Şampiyonluk için yeniden umutlandık. Biz yüz seksen puandayız. Birinci Masya şu anda Puandaki, puan sıralamasındaki birinci Masya şu anda iki yüz on yedi e, puanda. Aramızda otuz yedi değil. Bakalım neler olacağını göreceğiz. Detayları zaten paylaşacağız. Fatih Yürül yarışta olmuyor ki S V K'da konuşak demiş. Yarış bu hafta sonu artık. Önümüzdeki hafta sonu yarış var S V K'da. Bakalım göreceğiz. E, Jerez'de son yarış olacak. Ve Jerez'de bu arada e, Varol abiler de olacak. Varol abiyle birlikte olacağız inşallah. Ve tabii ki Ramazan abi de geliyor. E, Murat abi geliyor Almanya'dan. Bildiklerim şimdilik bunlar. E, güzel bir son yarış olacak diye düşünüyorum. İnşallah Deniz şampiyon olur demiş Real Real. El Turco inşallah benden daha çok seven yok toprağı. Bütün yarışlarına bakarım demiş. <clears throat> Hemen şuradan bakıyorum. Ferhat abi gelmiş. B B Ajans tekrar çok çok selamlar. Bakıyorum sorularınızda neler var. Çok uzun yayın yapamayacağım arkadaşlar. Gerçekten yorgunum. Yani bayağı bir direksiyon salladık. Bir sekiz yüz kilometre kadar. Ve birkaç gündür, dört gündür doğru düzgün uyumadan e, Sea to Sky'da koşturuyoruz. Sea to Sky'ı Wade Young kazandı. İnanılmaz bir yarış. Bakın, Türkiye'de olup Sea to Sky'ı izlememek çok ama çok büyük bir hata. Çok büyük bir eksiklik. Bakın bunu yani insanlara anlatamıyorum ben bazen. Bir şey söylediğimde işte Ahmet işte abartıyor falan gibi düşünüyorlar. Arkadaşlar abartmıyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Türkiye'deyseniz, motosikleti seviyorsanız Sea to Sky'a mutlaka ve mutlaka dahil olmalısınız. Bakın mutlaka ve mutlaka Sea to Sky'a dahil olmalısınız. Gelip izlemelisiniz. Yarışabiliyorsanız yarışın. Yarışamıyorsanız hiç önemli değil. İzleyin. İnanılmaz keyif alacaksınız. Bakın videolardan bazılarını yayınladık. Düşenler, kalkanlar, yardım edenler, seyirciler o kadar keyifli zaman geçiriyorlar ki. Şimdi izlemek ve çekmek için, görüntü almak için farklı farklı yerlere gidiyoruz. Ve dört gün süren bir yarış bu Sea to Sky. Üzerimde tişört var hala. <laughs> Sabah giydik haliyle. Oradan buraya kadar geldik. Hala üstümüzde. Ee, yerinizi değiştirmek istemiyorsunuz. O kadar düşen ya da çok iyi geçen, çok iyi geçen yarışçıları alkışlıyorsunuz. Islık çalıyorsunuz. Bravo diyorsunuz. Geliyor düşüyor yarışçı, bu sefer ona yardım ediyorsunuz. Düşecek gibi oluyor, tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Düşüyor, motoru atıyor, motoru siz kaldırıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Seyirci, işte, seyirci işin içerisinde. İşte heyecan ve keyif orada daha da katlanıyor. Hakikaten çok büyük. Türkiye için çok çok değerli bir yarış Sea to Sky. Ee, Her sene Ekim ayında, Ekim ayı sonlarında e, gerçekleştiriliyor. İşte bu günlerde zaten bitti geldik işte. Ekim ayı ortası diyelim. Gerçekleştiriliyor. E, bekliyoruz vallahi herkesi. E, bir sonraki yarışa şimdiden ben davet etmiş olayım. Kaçırmayın. Semih Özdemir, Ömer Nizam, Fatih Nizam'a, buradan Vefa'ya, Sefa'ya, Mehmet abiye, oradaki bu işin içerisinde olan herkese, hakemlerimize özellikle hakikaten ne kadar hani teşekkür etsek, ne kadar tebrik etsek onları azdır. Türkiye'nin en büyük organizasyonu. Hatta bu civar ülkelerdeki en büyük organizasyonlardan birisi bu. Çok da keyifli diyorum. Yani oraya gidenler için hem tatil hem eğlence. Mutlaka ama mutlaka bir sonraki Sea to Sky'ı takviminize alın. Zamanı takvim açıklandığında daha fazla duyuruyla ve bazı sürpriz etkinliklerle inşallah bir şeyler yapmaya çalışacağım ben de. Hep beraber göreceğiz. Deniz'e tekrar geçecek olursak, Deniz kalitesini artık tamamen ispatladı. Herkes Deniz'in ne kadar yetenekli birisi olduğunu biliyor ve buna da ses çıkaramıyor. Eskisi gibi Deniz'le ilgili kötü şeyler konuşamıyorlar. Onları da söyleyeyim. Herkese çok selamlar tekrar. Toprakla ilgili hiçbir sorun yok. Yani toprağın paylaşımlarıyla ilgili bir başkalarının sorununu olup olmadığı sorulmuş. Hiç öyle bir sorun yok arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok Toprak tarafında. Bu yayının tekrarı YouTube'da olacak. Instagram'da yayının toprağını, yayının tekrarını toprak diye okuyorum şu anda bir yandan şey. Gözüm ona takıldı. Tek, tekrarını e, YouTube'da görebileceksiniz. Hep koşar, bir şey değil. bin beş yüz kilometre Rize'den Ümraniye'ye geldim demiş. dört gündür uyumuyorum. dört. Hatta beş. Buradan akşam son anda saat dokuzda hadi gidiyor muyuz dedik. Kalktık gittik. Uykusuz kırk sekiz saatten sonra beşer, üçer saat uykuyla bugüne kadar geldik. Ama hiç şikayetçi değilim. Gerçekten <laughs> şikayetçi değilim. Evet. Bakıyorum. Yeni soru yok burada. Sevgili dostlar, çok teşekkürler. Ee, Instagram'daki son gönderileri, YouTube'daki videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Sorularınızı onların altına da yazabilirsiniz. Oradan da cevaplamaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hakikaten çok yorgunum. Artık biraz uyuyup, biraz böyle fazla uyuyup kendime gelmem lazım. Herkese hayırlı akşamlar.
Evet. Instagram'daki yayını kapattım. Burada son sorular varsa hemen bakacağım. Sorun yok gibi duruyor. Evet, artık yarın akşam kalkarsın demiş Murat. Ahmet Kahraman da Deniz her geçen yarış daha iyiye gidiyor. Padok'ta Türk bayrağı standartlara uygun değildi. Bunun düzeltilmesi lazım demiş Ahmet Güzel. Deniz'in sonuçları istikrarsız değil mi demiş Waylander. Kazalar her zaman olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Size de iyi akşamlar dostlar. Teşekkürler. Beğeniler için on dokuz beğeni de olmuş şimdiden. Ee, yarın esas yayın olacak. Biraz daha uzun, daha detaylı ve ben de daha dinç olmuş olacağım. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.